Arkadaşlar, bu karar onaylandı. Bunu yaptılar. Oyunuma dokunma sloganlarını her yerde yayıyorlar şu an. Ama onaylamışlar yani. Onaylamışlar değil de gelecek bu. Yani tam yasaklanmayacak. Şöyle bir şey olacak. Diyelim bir oyunu indiriyorsunuz ya da güncelliyor musunuz? Bant hızınız, yani internet hızınız %90 düşürülecek. Ve bu çok kötü bir şey yani. 5 megabayt olan bir oyunu bile zorlukla indireceksiniz. %90. Yani bunu neden yapıyorlar bilmiyorum. Yani insanların oyun haklarını elinden alamazsınız. Yani nasıl desem. Mesela bu oyunları sadece çocuklar mı oynuyor? Yani başka büyük 30 yaşlarında oynayan adamlar da var. Onların hiç umurunda olur mu? Ben çocuk muyum falan demezler mi mesela? Onlar 30 yaşında, 18 yaşında falan geçtiler. Bu videonun açıklamasına ve topluluğumda, gönderilerimde bir tane link paylaşacağım. O linke gidip imza başvurabilirsiniz. İmza değil de sadece adınızı yazacaksınız. Oyuncu adınızı, istediğiniz bir şey olur. Yeter ki özel karakter içermesin. Neyse, konumuz bu değil şu an. Yani konumuz bunu neden yapıyorlar? Yani yaş derecelendirmesi istiyorlar. Zaten bunların hepsi Steam'in kendi içinde var. Yani bunların hepsi var Steam'in kendi içinde. Neden yapıyorsunuz ki oğlum bunu? Tabii Milli Eğitim Bakanlığı takar mı bunları? Sizce takar mı? Düşünün bakalım. Hayır. Şu ana kadar ülkemizde tonlarca oyun yasaklandı. Wattpad, Discord, Discord hala kapalı. Roblox, o 2 yıldır kapalı. Şu anda işte Epic Games, Xbox Store, PlayStation Store, Steam, bunların hepsi kapanacak. Yani yapacak bir şey de yok. Abi Twitter'da, YouTube'da, Instagram'da, Facebook'ta çoğu yerlerde paylaşırsanız hashtag oyunuma dokunma diye etkili olabilir belki. Ve bunun en iyi işe yarayacağı X, yani Twitter. Burada paylaşırsanız çok fazla işe yarar. Yani buna arkadaşlar bir tepki vermemiz lazım. Yoksa oyunlarımızı elimizden alacak. Mesela Minecraft. Minecraft'ın ne alakası var diyebilirsiniz. Minecraft Xbox Store'unun oyunu. Xbox Store'da var Minecraft. Xbox Store yasaklanırsa Minecraft da gitmiş oluyor.
O yüzden şu an büyük bir sıkıntıdayız. Yani oyunları yasaklamayın yani. Bunun ya internetini %90 düşürmek bir oyunu ben yasakladım demek. Düşünsenize. Diyelim mesela 1 GB, 10 MB bir oyunu 15 dakikada, 10 dakikada indirdiğinizi düşünün. %90 arkadaşlar. %90. Çok çok fazla bir sayı aslında. Çok fazla bir sayı. 90 diyoruz. Yani bu iş VPN'le de çözülecek gibi değil. Belki bilgisayardan, zaten bunların çoğu bilgisayarda var. Çoğu değil de hepsi var. Roblox'tan bahsetmiyorum, Wattpad'den falan. Sadece bu store'lardan, Epic Games Store, Steam. Bunlar çok bilgisayarda. Ama bunun için VPN değil, Goodbye DPI işe yarabilir. Yani bilmiyorum yani şu an tam onaylandı değil yani tam bu uygulanmadı. Ya tabii inşallah uygulanmaz da. Ne yapacağız? Bir şey yapacak bir şeyimiz yok. En fazla bunu yapabiliriz yani başka hiçbir şey yapamayız. Neyse, bu video bu kadardı. Uzun bir video yapayım dedim. Bugün uzun videolar gelebilir. Unutmayın, bu videonun açıklamasına kanalımın topluluğunda yani gönderilerde bir tane link bırakacağım. O linke tıklayarak siz de bize yardımcı olabilirsiniz. Yani imzala diye bir seçenek çıkıyor. O siteye VPN'le girmeniz lazım bu arada. İmzala diye bir şey çıkıyor. Oraya tıkladığınızda imzala dediğinizde böyle bilgileriniz, kişisel bilgisi yazmanızı istemiyor. Sadece bir tane ad yazmanızı istiyor ama özel karakter içermeyin. Neyse. Güzel bir videoydu. Bunu gerçekten yaymanız lazım arkadaşlar. Bu kötü bir şey. Neyse. Hepinize iyi günler. Görüşürüz.